Herkese merhaba arkadaşlar. E, parçada anlam konumuzdan düşünceyi geliştirme yollarıyla başlayacağız bugün. Tanımlar ve e, altındaki örneklerle devam edeceğiz. En sonunda da size birkaç tane örnek çözmüş olacağım. İlk olarak e, parçada anlatılanları daha anlaşılır hale getirmek, okuyucuyu etkilemek, onun ilgisini çekmek gibi amaçlarla düşünceyi geliştirme yollarını kullanıyoruz. İlk olarak tanımlamayla başlayacağız. Bir kavram ya da olayın belirgin özelliklerinin tanıtılmasına denir. Arkadaşlar nedir sorusuna verilen cevaptır tanımlama. Parça içinde bir tek tanımın verilmesi tanımlama için yeterli olacaktır. Hemen örneğimizi değerlendirelim. Yaşam güçlükleri yenebilme sanatıdır. Nedir diye sorduğum zaman yaşam güçlükleri yenebilme sanatıdır diye cevap alıyorum arkadaşlar. Kısa bir cümlemi veya kısa bir paragrafı da ben tanımlama olarak kabul edebilirim. İnsan vücudunun en küçük yapı taşına hücre denir. Soruyorum, hücre nedir? İnsan vücudunun en küçük yapı taşıdır. Arkadaşlar yine nedir sorusuna cevap alabildiğim için tanımlama örneği olarak kabul edebilirim. Örneklendirme ile devam edelim. İleriye sürülen soyut düşüncenin somutlaştırılması yöntemidir. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, soruları çözdüğümüzde her zaman aşağıdakilerden hangisinde somutlaştırma yapılmıştır diye soru geliyor. Sadece örneklendirme olarak değil, bizden eğer somutlaştırmayı istiyorsa ben verdiğim örnekle somutlaştırma yapabilirim. Söylenmek istenilenin okuyucunun kafasında canlandırılmasını sağlayan bir yöntemdir. Yine söylemek istediği tabii ki de soyut bir düşünceyi somut hale getirmektir. Hemen örneği değerlendirelim. Bir yerde sabit civata gibi dönüp duranların ne kendilerine faydaları vardır ne de çevredekilere. Oysa dünyaya bakalım, her şey değişir, durmadan yol alır. Örneğin su buhar olur, yağmura dönüşür, tohum baş verir, çiçeğe durur. Dünyada hiçbir şey durmaz, bu doğanın bir parçası olan insan neden dursun? Arkadaşlar cümlemizin içerisine baktığımız zaman önce bir açıklamayla başlıyorum. Evet, belirli bir düşünceleri veriyorum ama hemen arkasından örneğin su buhar olur, yağmura dönüşür. Hemen bir kanıtlamaya gidiyorum. Tohum baş verir, çiçeğe durur. Gördüğünüz gibi paragrafımın içerisinde örneklerle arkadaşlar soyut bir düşüncemi ben somut hale getirmiş oluyorum. Tanık gösterme ile devam edeceğiz. Arkadaşlar tanık gösterme yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğuna okuyucuyu inandırabilmek için tanınan ve görüşlerine itibar edilen kişilerin sözlerinden alıntı yapılmasına denir. Tanık gösterme diğer adıyla alıntı, yap, alıntı yapma da diyebiliriz. Kişinin sadece ismini kullanmak tanık gösterme için yeterli değildir. Arkadaşlar zaten bu kısmı sizin için soru gelenler, soru gelen yerden birisi oluyor. Sadece bazı paragraflarda veya cümlelerde görüyoruz. Kişinin veya o şahsın adını kullanıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hangisini örnektir diye sorduğumuzu tanık gösterme olarak alamayacağım. Çünkü sadece ismini kullanmış oluyorum.
Bu örneklendirme olacak arkadaşlar. Az önceki örneklerimizde gördüğünüz gibi tanık göstermede önemli olan kişinin sözünü destekleyici olarak kullanmaktır. Ben o kişinin sözünü burada almak durumundayım. Bu da kişinin düşüncelerinin tırnak içinde aktarılması ile oluşur. Örneğe geçtiğimizde yazar önce kendi görüşünü verir, daha sonra bu görüşü kanıtlamak, inandırıcılığı arttırmak için o alanda tanınmış bir kişiden söz edip o kişinin sözlerine yer verilir. Bu şekilde aldığım zaman arkadaşlar tanık gösterme olarak kabul edeceğim. Deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikimini, içinden gelenleri özgürce aktarır. Arkadaşlar bakın ben paragrafımda e, belirli bir düşünceyi size açıkladım. Açıkladıktan sonra hemen ünlü birisinin örneğine ve önce ismine sonra da onun kendi verdiği cümlesine yer vereceğim. Bu nedenle Nurullah Ataç deneme için deneme benin ülkesidir der. Bu görüşe katılmamak elde değildir. Dikkat ederseniz önce ben kişiyi vermişim. Arkadaşlar eğer cümlemde sadece buraya kadar olan kısmını verseydim tanık gösterme olarak alamayacaktım. Sadece kişiyi kullandığım için yine örneklendirme olarak kabul ederdim. Ama cümleme devam ettiğimde Nurullah Ataç'ın kendi ağzından alınan bir sözü olduğu için bu durumda tanık gösterme olarak kabul edeceğim. dört. Karşılaştırma. Birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan anlatım yoluna denir. Konuşma ile yazma farklıdır. Konuşma geçici, yazma kalıcı, konuşma anlık, yazma sonsuzdur. Arkadaşlar görürseniz konuşma ve yazma arasındaki farklılıkları ve benzerlikleri ortaya koyuyorum. İki durumu dediğim gibi benzerlik veya farklılıklarından dolayı anlattığım için karşılaştırma yapmış oluyorum. beş. Sayısal verilerden yararlanma. Düşüncenin kanıtlanabilmesi için istatistiksel bilgilerden, anketlerden ya da grafiklerden yararlanılmasıdır. İnsanlar okuduklarının sayılarla desteklendiğini görürlerse yazıyı daha da inandırıcı bulurlar. Ormanlar dünyamızın akciğerleri gibidir. Tabiatın harika sessiz süpürgeleri, ormanlar yaratılmasaydı yaşadığımız dünya tozdan geçilmeyecekti. bin metrekare ladin ormanı yılda otuz iki ton, kayın ormanı altmış sekiz ton, çam ormanı ise otuz kırk ton tozu hüp diye emebilir ve havadaki zehirli gazları da filtre eder. Arkadaşlar cümleme baktığınız zaman sayısal verilerden yararlanırken grafiklerden istatistik bilgileri kullanıyoruz demiştik. Cümle, ben paragrafımı değerlendirdiğimde gördüğünüz gibi sayısal verileri ben kullanmışım. Kanıtlama yoluna giderken kullandığım bu sayısal verilerle cümlemi desteklemiş oluyorum. Haliyle de sayısal verilerden yararlanmış oluyorum. Diğer bir an, düşünceyi geliştirme yolumuz benzetme. Arkadaşlar benzetme bildiğiniz gibi bir kavramı veya varlığı başka bir kavram ya da varlığa ait özelliklerle anlatacağım ben. Hemen örneğine geçecek olursam kış mevsimi buralarda Sibirya gibi.
Hemen bakıyorum. Sibirya gibi geçmekteydi. Kasım ayından neredeyse Nisan ayına kadar kahverengi toprağı görmek mümkün olmuyordu. Arkadaşlar cümleyi incelediğimde kış mevsimini anlatırken Sibirya'nın soğuğundan oradaki durumu buradaki duruma benzeterek e, olan durumu, varlığı anlatmış oluyorum. Diğer bir örneğe geçtiğimizde güneş bu sabah dalından koparılmış taptaze portakalı andırıyordu. Yine güneşi arkadaşlar benzetme yaparak portakala benzetmiş oluyorum. Arkadaşlar şimdi düşünceyi geliştirme yolları için e, örnekler yazmıştım. Bu örnekleri beraber değerlendireceğiz sizinle. Birinci cümlemizle başlayalım. Edebiyat, duygu ve düşüncelerin insanlarda estetik bir zevk uyandıracak şekilde yazı ve söz ile anlatılmasıdır. Arkadaşlar cümleme baktığım zaman edebiyat nedir diye sorduğumda e, bana edebiyatın nasıl olduğunu anlatmış bu cümlemde. Yani mantıken de nedir sorusuna cevap veriyor. Bundan dolayı arkadaşlar tanım cümlesi diyebilirim. iki. Dünyada yaşayan dillere baktığımızda az ya da çok mutlaka başka bir dilden sözcük almıştır. Yaklaşık bin üç yüz yıldır birçok farklı kültürle etkileşim içine giren Türkçe'de yabancı dilden sözcük alımı yapmış. Mesela iklim kelimesi Arapçadan, eşofman kelimesi Fransızcadan, şeftali kelimesi Farsçadan dilimize geçmiştir. Arkadaşlar cümlemi incelediğimde önce belirli bir bilgi veriyorum. Sonradan örnek örneklerime geçiyorum. Mesela veya örneğin kelimelerini kullandığımda örneklendirme yapmış olurum arkadaşlar. Cümlemizde de gördüğümüz gibi iklim kelimesi Arapçadan, eşofman kelimesi Fransızcadan, şeftali kelimesi Farsçadan dilimize geçmiştir diyerek son yerinde örneklendirme yapıyorum. Türkiye'ye gelen turist sayısı her geçen yıl artmakta. Emniyet, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre bu yılın Temmuz ayında geçen yılın Temmuz ayına göre kırk altı virgül otuz altılık bir turist artışı yaşanmıştır. Arkadaşlar cümleme baktığımda normal bir cümle gibi gelebilir ama ben burada bir istatistik kullandığım için bakıyorum bir artışı veya azalma durumunu söylüyorum. Bundan dolayı da sayısal verilerden yararlanıyorum. Diğer cümlemize geçiyoruz. Makale daha ciddi bir üsluba sahipken denemelerde daha samimi, içten bir anlatım tarzı söz konusudur. Makalelerdeki kesinlik ve kanıtlama kaygısı yine denemelerde görülmeyen bir özelliktir. Arkadaşlar cümleme baktığımda ilk olarak dikkatimi çeken makale ve denemeyi, her iki türü ben birbiriyle karşılaştırıyorum. Her ikisinin özelliklerini birbirinin içerisinde anlatıyorum. Bu durumda da arkadaşlar karşılaştırmayı kullanmış oldum.
Her Türk evladı istikbali için durmadan, yorulmadan ve usanmadan çalışmaya devam etmelidir. Daha önce dünyaya hükmedenlerin torunları olarak taşıdıkları potansiyelin farkında olmaları son derece önemlidir. Bu duruma dikkat çeken Atatürk de şöyle der. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Arkadaşlar paragrafıma baktığınız zaman bir kişinin adı geçiyor. Ben size az önce söylemiştim arkadaşlar, tanık göstermeyi yapabilmem için sadece kişinin adını değil aynı zamanda onun bir sözünü de almam gerekecekti. Bakıyorum Atatürk'ün ismini kullanmakla beraber onun bir sözünü de paragrafımda aldığım için tanık göstermeden yararlanmış oldum arkadaşlar. Öğrencilerim hemen hepsi tilki gibi kurnaz çözümler bularak sınava hazırlanmış. Biz kopya çekmenin bir hırsızlık olduğunu ne zaman anlatamadık bu çocuklara. Hepsi bir dolandırıcı gibi haksız yollardan kazanç elde etmeye çalışıyor. Çok utandım. Hepsi aslan gibi çocuklar. Akıllarını neden kullanmıyorlar? Çok zararını görecekler. Arkadaşlar cümleye baktığımız zaman ilk zaten e, cümlemde hepsi tilki gibi kurnaz çocuklar dediğimde benzetmeyi zaten yapmış oluyorum. Hepsi bir dolandırıcı gibi dediğimde arkadaşlar cümlemde yine benzetmenin örneklerini kullandığım için bu cümlem için de paragrafım için de benzetme örneğini kullanmış oluyor diyeceğim. Arkadaşlar bu videoda sizlerle düşünceyi geliştirme yollarını örnekleriyle beraber açıkladık. Testlerde ve sorularda çok fazla karşılaştığınız için bunları size örneklerle anlatmayı istedim. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Diğer bir videoda görüşmek üzere.